Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Şimdi başlıyoruz.
El Primo is here.
Şimdi buradan Knockout oynayabiliriz. Ama savaş arenası atacağım. Bu yüzden buradan uzun menzilli bir savaşçı almalıyız. Ben buradan Amber'ı alıyorum.
Amber mı almadın?
Evet.
Ben de o zaman şey alıyorum.
Eymen bak. Uzun atan bir oyuncu al.
Epic.
Destansı.
Güçlü mü? Alayım.
Bak ben sana göstereceğim şimdi.
Bu.
Tamam olsun. Hadi başla.
Bu güzel mi?
Güzel güzel hadi.
Fena değil mi?
Hı hı.
Launching into battle at warp speed.
Hadi bassana.
Bastım.
Wow, so much heat.
Ben de bastım. Bas.
Oğlum hadi bas.
Ben bastım mı?
Ben basıyorum.
Muy caliente.
Ben de bastım.
Tamam bastım.
Feel the buzz.
Yemek annen çağırıyor Beran.
Still on fire over here.
Tamam.
Sen yedin mi?
Evet arkadaşlar başladık.
Muy caliente.
Ben burayı seçtim.
Tamam sen o sağ tarafa git.
Hayır, ben de sana alıyorum.
I'm raging furious.
Abi ateşini nasıl tutacağım?
Öyle bende bu karakter var.
Aldım ben.
Ben öldüm şimdi geliyorum.
Ben şimdi geliyorum. Bensiz olmaz bu savaş.
Yine sen o tarafa bak. Ben burayı koruyacağım.
Gel gel, dinozorla oraya gidelim. Dinozor güçlü.
Hemen bizim kalemize yardım etmeliyiz.
Continues.
Bak adamlar saldırıyor.
Adamlar bizi savaşıyor, ne yapalım?
Sen şu adamı alsana, kral tacı olan. Tamam öldürdük.
Aldım. Bak şuraya bak.
Tamam öldürdüm.
Zıplayarak öldürdüm onu. O adamı. Çok kaybediyorsun.
Still on fire over here.
Hemşire. Kemal abi ben de orada merak etme, kazanacağız bu savaşı.
Oğlum adamlar çok güçlü lan.
Adamlar güçlü değil, şu orada adam çok kötü.
Ya.
Adamlar.
Hayır, çok az kaldı.
Sen kulelerine dal.
Want me? Fire exit.
Kemal abi kulelerine dal.
Oğlum dalsak dalıyoruz.
And the burning continues.
Hızlı. Beni de bekle.
Seni bekleyecek bir halimiz yok şu an. Saldır oğlum saldır.
Geldim geldim.
Şu an onların kulesini iyice yapıyoruz ama.
Bensiz bir savaş olmaz.
Hemen öldür lan şunların kulesini. Çok az kaldı. Vur vur. Tamamdır. Yok ettik.
Beni de bekle lütfen.
Fire over here.
Sen o ateşi nasıl tutuyorsun? Bana da öğretebilir misin?
Oğlum sadece bu karakter de var.
Time to hibernate.
İki kişi yok etti adamlar.
Wow, so much
Bir.
Anneannemle mi gidiyorsunuz? He? Hı hı. Ay.
Burnt out.
Kemal abi kalacak ben kalmayacağım. Gideceğim. Ama onlarda kalmayacağız zaten.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese görüşürüz.
Kemal abi sen gidiyor musun?